Herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün size ilk önce paylaşacağım kuponlarımı söyleyeyim. Hemen bir saniye. İlk kuponum kasa kuponumdur. Kendim oynayacağım. Kasa katlama derken yani biraz hem kasamızı katlayalım hem de böyle ufak tefek artık Telegram grubundaki arkadaşlara da yazdım. Dikkatli bir şekilde bahis alacağım. Çok fazla abanmayacağım. Örnek veriyorum, günlük 250 lirayla başlayacağım ve bu 250 lirayı 3-4 katı 5 katı kasayı arttırdığımız zaman bitireceğiz. Ya da günlük 250 lirayla başlayıp haftanın 7 günü içerisinde 2000, 2500, 5000, 6000 liraya ucuz rakamlar. Çünkü artık iddia bokunu çıkarttı arkadaşlar. Yani bahis şirketleri bu işe çok girdi. Söylenecek çok şey var. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Biraz da rahatsızım. İlk kuponumuz günün inandığım ve güvendiğim bahislerde iki tane kuponum var. Bir tanesi bu arkadaşlar. Diğeri de bu. İsteyenler tercih edebilir. Kuponlar bunlar arkadaşlar. İkili ikili oynarsanız daha iyi kazanma ihtimaliniz olabilir. Gelelim konuya. Konumuz neydi arkadaşlar? <clears throat> Canlı bahis ile ilgili, kasa katlama ile ilgili sizlere güzel analiz vermek istiyorum. Bununla ilgili ne yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlar canlı analizde bize görmüş olduğunuz gibi bir sürü oranlar var. Görmüş artık biliyorsunuz ki nesine illegal gibi hiç alakası olmayan takımların maçta önceden böyle miydi? Değildi. Önceden kaliteli futbol iyi ayakların bahislerini veriyordu ve çekiliyor. Şimdi ise adını dahi duymadığınız, cismini dahi bilmediğiniz bahisleri verip sizlere seçenek sağlıyor. Hem de bu şekilde paranızı kaybetmek daha fazla oluyor. Şimdi bununla ilgili kulaklarınızı iyi açın. Mesela örnek verin. Bakın bu bahis şu oran 1.11 değil mi? Bakın 1.11 oranı. Yani bu maç ilk başladığı zaman ev sahibinin oranı yoktu. Bakın ev sahibinin herhangi bir oranı yoktu. Ve maç ilk yarı berabere sonuçlandı. İkinci yarıya goller saklandı. Şimdi riske girip girmeme anlamında kesinlikle bir şey söylemiyorum. Sadece şöyle baktığınız zaman tabloda ev sahibinin üstünlüğünü görüyorsunuz. Kasa katlama ile ilgili örnek veriyorum. Şu an kasamda param yok ama 250 lirayla başlasak 277 lira size toplam kasanıza denk gelmiş olur. Yani Sonuç itibariyle bu 77 lirayı küçümsemeyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun gibi 3-4 tane bahis yapsanız günlük ciddi meblağ alırız. Bakın mesela Twente karşılaşma 0-0 devam ediyor. Burada acemi çaylıklar genel itibariyle 2.5 üst bunu seçebilir. İlk yarı 0-5, 1.5 üstü seçebilir. Gol gelebilir mi? Tabii ki futbol bu, gelebilir. Ev sahibi ilk yarı gol olabilir. Sizin burada yapmanız gereken, iddiada canlı bahis oynuyorsanız maç sonu hiç açılmayan oranı bekleyin. Çünkü genel itibariyle artık iddaa çöküş zamanı arkadaşlar. Yani çöküş derken insanlara Jorting and for connecting people, yani insanların cebindeki parayı alma zamanı. Zaten an meselesi ki iddiayı bırakmam artık gerçekten bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Hem hayattan tat alamıyorsunuz ya da benim yapacağım gibi biraz daha bilinçli bahis almanızı sizlere tavsiye ederim. Yani bunu bekleyeceksiniz. 1.11, 1.20'ye çıktığı zaman alabilirsiniz. Mesela az önce ne dedik? Şu oran. Bakın garanti de iddiada kesinlikle bir bahis türü yok. Mesela bu bahis 1.20 arkadaşlar. Bu oranlar ilk açıldığı zaman bu maçları takip ettim. Herhangi bir şekilde kesinlikle hiçbir şartı şurtu olmadan ev sahibinin oranı az önce Twente gibiydi. Bir oran dahi vermediler bu bahisi ve maç 0-0. İstatistiğe baktığınız zaman zaten ev sahibinin üstünlüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ayrıca deplasmanın gidişatının, bakın deplasmanın oranı 8.58. Bu ciddi bir orandır. Bu bahisi kolay kolay size vereceklerini sanmıyorum. Bir oyun oyunu olmazsa. Önemli olan maç sonucu 3.0. Bu da ciddi bir oran. Kırmızı kart var mı arkadaşlar? Bir ona bir bakmanız lazım. Kırmızı kart yok. Sarı kart fazla var mı? Sarı kart fazla da yok. Sadece bir tane var. Yani bu maçta da sanırım şöyle hafiften de kaydedeyim. 1.33 oldu ama ben kasa katlayacaklara şöyle söyleyeyim. Tekli bahis alın arkadaşlar. Tekli bahis alın. Yoksa iddaa size öper ve gömer. Bu bahisleri, bu oranları beğenmeyen arkadaşlar varsa yani kendileri fikir üretebilir. Bizler artık dediğim gibi iddianın mesela ev sahibi 1.5 üstü 1.72, deplasman 0.5 1. Yani bu maçta şu an en cazip gelebilecek tercih ev sahibinin <laughs> galibiyeti arkadaşlar. Başka gelebilecek herhangi bir şekilde banko yok yani. Bilginiz olsun. Örnek veriyorum. 1.5 üstü ev sahibinin 1.30, 1.22, 1.30 olmuş olsaydı belki düşünebilirdi. İlk bahisimize şöyle bir bakalım. Bunda da var mı öyle bir şey? Bakın 1.54 yani 13 ve 3.2. Yani burada aynı şekilde arkadaşlar. Ev sahibi galibi. Yani oranları küçümseyen insanlar eğer şansları yaver giderse, <clears throat> örnek veriyorum. Dakika 55-60'tan sonra 1.27 1.30'a gibi çıkacak. Çıktığı zaman da tercih edilebilir. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.